Herkese tekrardan selamlar. Ben Hytlex. Bugün sizlere Steam indirimlerinde ne almalısınız veya ne almamalısınız bunlardan bahsettiğim bir video çektim arkadaşlar. Aslında bunun da nedeni bu arkadaş evimi basmasın diye, yani şöyle bir sahne yaşamayalım diye açıkçası.
Aç lan kapıyı.
Bu arada sen lütfen aileme zarar verme abi ya. <laughs> Her neyse, bugün sizlere 31 oyun...
Ne kadar komik.
Şaka şaka, tamı tamına 30 adet oyun önerdiğim bir video hazırladım arkadaşlar. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden videoyu beğendiyseniz ve kanalıma abone olduysanız videoya geçelim. İyi seyirler. Battlefield 1. Diyelim ki abi canım bu sıralar çok FPS oyunu istiyor. Aynı zamanda FPS oyunu oynarken 1. Dünya Savaşı zamanlarına gitmek istiyor. O zaman bu oyun tam sana göre güzel kardeşim. Şu an Steam'de fiyatı 100 TL, Epic Games'te de fiyatı bu şekilde. İsterseniz Steam'den isterseniz Epic Games'ten alabilirsiniz arkadaşlar. Battlefield 1'i öneriyorum açıkçası. Ekstra olarak online kısmı da eğlenceli olan bu oyun kaçırılmaz abi, yani fiyatı 100 TL oğlum, 100 TL ne ya, zaten alabilirsiniz bence Battlefield 1'i. Batman Arkham Collection. Abi benim en sevdiğim süper kahraman oyunlarından biri olan Batman Arkham City'yi barındıran bu paketi sadece bu oyun için bile almanız gerekiyor. Biliyorum fiyatı biraz tuzlu ama içinde 3 tane oyun barındırıyor ve sizin ihtiyacınız olan serinin bu olduğuna %100 eminim arkadaşlar. Epic'te de var bu oyun. Bu arada haberiniz olsun. Epic'te de fiyatı bu şekilde. Orada da 120 TL gibi fiyatı var 3 oyunun. Ama bence yani Steam'de eğer böyle şey yapıyorlar mesela, kütüphanesini gösteriyorlar falan. Hani böyle bazıları Steam'den alıyor. Sizin de bu fiyata kaçırmamanız gerekiyor bu seriyi. Artık hani Batman Arkham Collection'ı almayan varsa lütfen alsın arkadaşlar şu oyunu. Contraband Police. Adını doğru mu okudum acaba? Neyse. Arka sokakları ömrünüz yetiyorsa izleyin arkadaşlar. Buradan da Mesut Komiser'e hani benim <laughs> şaka şaka arkadaşlar.
Yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur yeriz yeriz.
Kendisi sınırlarda geçen ve polis olduğunuz bir oyun. Ara sıra karakola baskın atıyorlar, ara sıra çatışmaya giriyorsunuz, görev yapıyorsunuz, tutsakları yerlerine götürüyorsunuz falan derken tamamen bir sınırda polis olduğunuz, polisçilik oynadığınız daha doğrusu bir oyundur kendisi. Fiyatı bir tık tuzlu, çok değil ama polis simülatörü gibi oyunları seviyorsanız Contraband Police'i de, Contraband Police yalnız, Contraband Police'i de kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Alan Wake 2. Aslında fiyatı biraz tuzlu, bak çok değil <laughs> biraz tuzlu ama bence yarı yarıya değer arkadaşlar. Benim de beğendiğim bir seri, eğer paranız varsa yani güzel de bir sisteminiz varsa bir bakılır abi Alan Wake 2'ye. Ha bu arada şöyle bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunda karakterleri canlandıran insanların mimikleri cuk diye oturmuş. Ben gerçekten onu çok beğendim bu oyunda. Bu oyundaki sistemin birçok oyuna yansıtılması gerekiyor. Zaten Call of Duty bu işi baya baya iyi yaptı. Şu an ekranda da şu an Call of Duty'nin görsellerini görüyorsunuz. Lan oğlum adamlar bakın Activision, tamam oyunlar böyle artık hani bok gibi olabilir. Özellikle şu oyun bok gibi olabilir. Ama gerçekten o mimik işini her oyunda daha bir üst kaliteye taşıyor adamlar ya. Helal olsun Activision'a da. Buradan da Alan Wake 2'deki sistemi nasıl oraya bağladım ben de bilmiyorum. Bunu tüm firmaların yapması gerekiyor bence.
Tabii efendim.
Control.
Hikayesinden sadece ara sahneleri izlediğim için, bakın sadece ara sahneleri izlediğim için hiçbir şey anlamadığım bir oyundur kendisi. Şimdi şöyle bir şey var bu oyunda. Oyunda hikayeyi ancak ve ancak tamamen etraftaki notları okuyarak anlıyorsun. Sevgili Remedy, sen bu DH aklınla, sen bu zeki aklınla ne düşünerek böyle bir şey yaptın? Bak abi bir şey söyleyeceğim. Şu oyunu yapacaktın taş gibi hikaye. Yemin ederim bak benim en sevdiğim ilk 10 oyuna rahat girerdi. Lan oğlum oynanış desem var, grafik desem var. Ondan sonra efendime söyleyeyim yani telekinezi kullanmak güzel, dodge atmak güzel, uçmak güzel, kaçmak güzel, vuruş hissi güzel, her şeyi koymuşsun lan, hikayede koysana şu oyuna ya. Abim hikayeyi niye koymuyorsunuz siz bu oyuna ya? Neyse abi ben yine de bu fiyata alınacağını düşündüğüm oyunlardan bir tanesi. Eğer hikayeye çok ağırlık veriyorsanız yani belki bakılır. Crysis Remastered Trilogy. Arkadaşlar kusura bakmayın da Steam'de 11 dolar lan bu oyun. 11 dolar. Ve Epic Games'te ne kadar biliyor musunuz? Evet tahmin ettiğiniz gibi 50 TL. Abi 50 TL ya. 50 TL oyun mu kaldı ya? Gidin abi siz Epic Games'ten bedavaya alın bu oyunu ama Steam'den bu oyunu almayın bana göre. Hani Steam takıntısı olanlar varsa tabii ki de alabilir. Saygı duyuyorum. Ama 11 dolar buna tekabül ediyor, haberiniz olsun. Aynı zamanda şöyle de söyleyeyim arkadaşlar. Bana göre bu serinin en iyi oyunu ikinci oyun olduğu için bu paketi de kesinlikle almanız ve o oyunu oynamanızı öneriyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bu oyun, daha doğrusu bu oyunlar Türkçe dublaj barındırıyor ve aynı zamanda sandbox oynanışı da var. Hikayesi de güzel. Üçüncü oyunla beraber ilk oyunda oynarsanız akıp gidiyor. Bu arada çok aynı zamanda dediğim ben de fark ettim. Lütfen yorumlarda senin ben kafanı niye aynı zamanda diyorsun diye yazmayın. Uzun zaman bir aradan sonra video çekince hem kelimeler şaşıyor hem de işte bir şeyler oluyor. Ben normalde bu kadar nazik konuşmuyorum. Ben normal konuşmam şu an böyle. Hayırdır oğlum baba.
Kendinize gelin lan baba.
Dark Souls 3. Zorluktan kriz geçirmek, bilgisayarı kırmak mı istiyorsun? O zaman
Yarrabı.
bu oyun tam sana göre abi. Zaten ülkemizde Souls oyunları bilinen en zor oyun serilerinden bir tanesi. Daha doğrusu Dark Souls serisi en zor oyunlardan bir tanesi. İşte Nioh da var buna benzer özelliklerde. O da oynamadım ama oynayan insanlar şu şekilde yaptıkları için ben uzak duruyorum böyle oyunlardan. Bir Sekiro oynadım. O da zaten şöyle bir şeyle karşılaşmıştık. Oğlum senin var ya senin anın... Evet. Yani Sekiro zor bir oyun arkadaşlar. Şöyle bir şey daha diyeyim. Bu fiyata belki Souls oyunlarını seviyorsanız kaçırmamanız gerekiyor. Aynı zamanda Dark Souls oyunlarının şu şekilde indirimleri de var. Bunlara da bakabilirsiniz. Ve tekrar bir şey daha söyleyeyim. Bu oyundan uzak durun arkadaşlar. Zor oyun sevmiyorsanız bu oyunlardan uzak durun abi. Girmeyin yani. Niye zor bir oyun, niye insan lan bir insan niye zor oyun sever arkadaşım? Niye neden yani? Bana bunun nedenini bir kişi yorumlarda yazsın. Far Cry 5. Yani Far Cry'ı anlatmama gerek yok abi. Eğer indirimi bekliyorsanız Steam'de en çok indirim alan oyunlar arasında tavsiye eder miyim? Yani oyunları oynadıktan sonra hayır. Ama eğer sen tek tük oynadıysan, yani benim gibi şu an Far Cry 2, 3, 4, 5, 6 diye gitmediyse hepsini oynamadıysan, Far Cry 5'i ilk kez oynayacaksan, daha doğrusu Far Cry serisine ilk kez adım atacaksan oynayabilirsin. Ha, Far Cry şu oyununu oynadıysan Yine adım atabilirsin. Bu oyunu oynamadıysan ve almadıysan bu oyunu da almanı öneriyorum. Heavy Rain. Kanalda şu kadar oyun önerdiğim video var arkadaşlar ve neredeyse hepsinin tek ortak noktalarından biri olan bu oyunu kesinlikle almanızı öneriyorum. Nedenini de hemen söyleyeyim kardeşim. Abdülkerim Bavdakçı demişken
Abdülkerim Fincancı. Hani anladınız mı dostlar espriyi?
şaka şaka. Nedenini hemen şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Ben Beyond Two Souls, Detroit Become Human, The Wolf Among Us gibi oyunlara bayılıyorum. Ve Heavy Rain de o oyunlardan bir tanesi. Peki ne bu oyun diyeceksiniz, hemen açıklayayım. Arkadaşlar hikayenin gidişatını siz belirliyorsunuz. Verdiğiniz kararlar hikayenin gidişatını belirliyor bu oyunlarda. Ve şöyle diyeyim abi, bu fiyata da bu oyunu kaçırılmayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Epic'te de fiyatı bu şekilde, hani diyorsanız buradaki fiyatı bana gereksiz pahalı falan filan diyeceğim de neredeyse aynı fiyata denk geliyor zaten. %75 indirim almış. Bence kesinlikle bu fiyata kaçırmamanız gereken oyunlardan bir tanesi Heavy Rain. Aynı zamanda şu paket de var. Bu paketi de alabilirsiniz yani eğer 3 oyunu birden oynamak istiyorsanız. Hitman Absolution. En iyi Hitman oyunu olan, ister gizli ister sıka sıka gittiğiniz harika bir oyundur kendisi ve bu fiyata kaçmaz. Aynı zamanda arkadaşlar Hitman'in şu oyunları da bu kadar indirime girmiş. Bunları da alabilirsiniz. Kingdom Come Deliverance. Bu oyunun da ikincisi ne zaman gelir bilmiyorum ama artık gelsin abi ya. Hani sen gelmeden ilk oyunu oynamak istiyorsan da tabii ki de oynayabilirsin. Yani burada duruyor oyun. Git oyna kardeşim. Biraz gerçekçidir. Eğer seversen çok seveceğin, sevmezsen de hiç sevmeyeceğin bir oyun abi kendisi. Yani sevmiyorsanız baştan böyle hani şey yapmaya çalışmayın. Böyle çok sevmeye çalışmayın çünkü denedim olmadı bende. Bir yere kadar gelebiliyorsun ama bir yerden sonra böyle tıkanıyorsun artık, nefret etmeye başlıyorsun. Diyorsun ki senin ben ananı avradını diye başlıyorsun, oyunun böyle sonuna kadar gidiyorsun. Ama ben Kingdom Come Deliverance 2'den beklentisi olan bir oyuncuyum. O yüzden bu oyun çıksın artık, bir zahmet oynayalım abi kendisini. Ha bu arada oyun aynı zamanda RPG arkadaşlar. Yani seçtiğiniz kararlar oyunun gidişatını etkiliyor. Haberiniz olsun. Çok çok gerçekçi bir RPG'si de var. Oyun direkt gerçekçilik üstüne kurulu zaten. Yani görselleri izlediğinizde anlarsınız. Mad Max. Kendisi bir film oyunu biliyorum. Film oyunları genellikle bok gibi oluyor. Yani çok iyi olmuyor arkadaşlar. Şimdi bunun örneklerini görüyorum. Hani hatta şu şekilde ekrana bıraktım şu an. Ama çok iyi örnekleri olanlar da var. Onları da şu şekilde bırakıyorum. İşte bu oyun tam ortasında. Dövüş mekaniği tekrara düşse de oyun biraz çok değil biraz kötü olsa da hem tost makinesini açıyor hem de ucuz yani abi. Yani gidin alın yani, en azından böyle çerezlik oyunun zamanınız geçer yani, oynayabilirsiniz Mad Max oynamadıysanız. Mafia Trilogy. Bu da Epic'ten arkadaşlar. Neden Epic'ten? Çünkü bu seri Steam'de 15 dolar lan. Oğlum 15 dolar. 15 dolar olan bu paket Epic Games'te 93 TL. Tabii ki de oradan önereceğim arkadaşlar. Yani geri zekalı değilsem oradan öneririm zaten. Bir de bu oyunda mafya oluyorsunuz.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
Yok ya.
Yani evet. Ha bir de bir önerim daha var arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle Mafia 3'ü oynayın. Neden mi diyeceksiniz? Abi oyun çok güzel. Bakın her zaman aynı şeyleri yapıyorsunuz. Bok gibi bir hikaye. Arkasındaki hikaye gerçekten güzel ama işleyişi kötü diyeyim. Çok güzel bir açık dünya ve vuruş hissi falan derken Mafia 3'ü kesinlikle oynayın. Bu paketi alan insan Mafia 3'ü değil. Yani Mafia 2 ve 1 boş abi zaten. Yani ikisi de çok kötü oyunlar. Mafia 3 bu serinin en iyi oyunlarından bir tanesi. Mafia 3'ü kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Oynamayan da ağır aptaldır yani, <laughs> böyle bir şey olamaz. Mass Effect Legendary Edition. Bilim kurgu rol yaptığınız bir oyun değil, 3 tane oyun istiyorsanız bu paket tam sizlere göre, fiyatı da uygun, iyi bir indirim almış. Bence bu paket alınır ha. Yani alınması gerekiyor artık. Yani alın. Max Payne 2. Maalesef ilk oyunu Steam'den kaldırılmış olsa da yapacak bir şey yok. O yüzden ikinci oyuna geldim sizlere. Eski gibi gözükebilir, eski de olabilir ama dedem yaşında olmasına rağmen hala taş gibi sapasağlam inanılmaz bir aksiyon oyunudur Max Payne 2. Oynamayanlar da gerçekten yani bıraksın abi şu bilgisayarı böyle alsın çöpe atsın. Bilgisayara şu abi gibi vursun. Ne yapsın etsin bu oyunu oynasın abi ya. Zaten her sistemi kaldırıyor bu oyun. Gidin şu başyapıtı oynayın abi. Şu Max Payne 2'yi oynayın Allah için ya. Max Payne 3. Şahsen bana göre bu oyun 2'den daha güzel. Tabii ki de eksik yanları var. İnsanların birçok beğenmediği noktası var. Ama bana göre daha güzel. Çünkü daha yeni nesil hissettiriyor. Vuruş hissi olsun, oynanışı olsun, dünyası olsun, görselliği olsun. Bir tık hikayesi 2 daha çok çok daha iyi. 2'nin hikayesi hatta bir tık değil bayağı iyi. Ama Max Payne 3'te çok güzel bir TPS aksiyon shooter oyunudur arkadaşlar. Yani oynamanızı yine öneriyorum kardeşim, yani oynayın bu oyunlar ya. Niye almıyorsunuz kardeşim? Max Payne 3 var, Max Payne 2 var. Bunları oynayın abi ya. Bu iki oyunu oynayın. Ha, 1'e oynama imkanınız varsa, torrentten, morrentten bir yere indirme imkanınız varsa Max Payne 1'i de oynayın. Seriyi tamamen bitirin. Max Payne Remake de çıkacak zaten, 1 ve 2'nin remake'i. Onun da videosunu çekmiştim. Buradan izleyebilirsiniz. Hatta şu video izleyebilirsiniz. Need for Speed Unbound. Need for Speed serisinin en son çıkan oyunu olan Unbound yarış oyunu arkadaşlar. Yani evet, şaka yapmıyorum. <laughs> Need for Speed yarış oyunu yani mantıken evet. İlk kez gerçekten arkadaşlar adamların yaptığı bir oyunu beğendim. Bakın ben normal çok yarış oyunlarını sevmiyorum. Ama ben bu oyunu beğendim. Hani oynamadım. Yalan söylemek istemiyorum. Oynamadım ama görselliğini beğendim. Adamlar güzel yapmış. Çevreyi falan güzel yapmış. Ben Need for Speed'in daha doğrusu birçok oyun oynamadım ama bu oyununu oynamak istiyorum. İyi de bir indirim almış. Belki ben de listeme, sepetime atar, bu oyunu alır, oynarım ve incelemesini belki kanalda yayınlarım arkadaşlar. Yaparız yani bir şeyler. Ama bu oyunu yarış oyunu sevenler oynasın. Old Market Simulator. Hem arkadaşınla hem de tek başına oynayacağım bu oyun arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bakın tam şu videoyu önerdiğim ve editlediğim zamanlar büyük ihtimal şu an bu oyunu oynuyorumdur. Çünkü şu an böyle bir saatim var oyunda. Ben arkadaşımla aldım, 124 TL gibi bir fiyatı var Steam'de ve gerçekten, bakın gerçekten diyorum, çok güzel. Abi şu simülatör, co-op simülatör oyunlarını lütfen firmalar çıkartsın ya. Vallahi çok tutuyor abi ya ve çok güzel abi, yani gerçekten oyun güzel. Alıyorsun, satıyorsun, ticaret yapıyorsun, işte müşteriler uğraşıyorsun, balıkçılık yapıyorsun, içeri düzeltiyorsun. Güzel bir oyun. Hani eğer böyle arkadaşına diyorsan aa ne yapabiliriz falan, artık şey çıkmıyor. A Way Out oynadınız, It Takes Two'yu oynadınız, onu oynadınız, bunu oynadınız falan derken oyun bulamıyorsanız Old Market Simulator'ı arkadaşınızla beraber, daha doğrusu arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Ranch Simulator.
Abi 18 TL arkadaşınızla böyle bir nimeti oynamak gerçekten bu yılda, bu zamanda insanların ceplerinin boş olduğu bu zamanda çok zor bir şey. Arkadaşlarla sıkılıyorsanız, biz ne yapacağız diyorsanız bir bakabilir yani. Bakabilirsiniz arkadaşlar daha doğrusu. Çiftliğiniz var, işte ticaret yapıyorsunuz, yine bu oyunda da Old Market Simulator olduğunda gibi. Çiftliğiniz var, işte ticaret yapıyorsunuz, işte hayvanlarınızı alıyorsunuz, onlara yem veriyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, evinizi geçindirmeye çalışıyorsunuz falan derken arkadaşlarınızla hem çok eğlenceli hem de bir o kadar da keyifli vakit geçirebilirsiniz Ranch Simulator'da. Ryse Son of Rome. Abi bak bu oyunu çok önyargıda yaklaşmıştım zamanında ama arkadaşımın isteği üzerine dedi ki abi bak bu oyunu oyna. Bak gözünü seveyim bu oyunu oyna. Ben takmadım. Sonra bu oyunu bir oynadım anasını satayım. Gerçekten de güzel bir oyun ya. Bakın hikayesi ortalama olsa da oynanışını beğendim yani, o da ortalama olsa ama oyun ortalamalarla olduğu için ortalama bir oyun oluyor abi <laughs> yani bu gerçekten zeka gerektiren bir şey değil. Oğlum oyun güzel. Neden güzel? Çünkü abi oyun hem çerezlik, hani böyle kısa bir sürede bitirdiğiniz ve keyif aldığınız bir oyun. Hem de Roma'yı anlatıyor. Ben de böyle eski çağı çok sevdiğim için, eski çağlı hikayeler mesela Witcher olsun, o olsun, bu olsun falan çok sevdiğim için tabii ki de Ryse Son of Rome'u kesinlikle kaçırmadan oynadım. Daha doğrusu bayağı bir önyargıyla oynadım ama sonuçta oynadım ve çok beğendim. O yüzden şu an sizlere bu videoda bunu öneriyorum. Bence siz de oynamalısınız. Yani çerezlik bir oyun arıyorsanız bu oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sifu. Yine Souls-like bir oyun ama bu seri kadar zor olmayan bir oyun kendisi. Sifu, Jackie Chan, Mike Tyson, ah be bu nasıl yenildi oğlum? Ben Mike Tyson deyince artık ağlasım geliyor ya, neyse. Ya da The Karate Kid gibi filmleri izlediysen ve çok gaza geldiysen çok seveceğin ve harika bir oyundur Sifu. Aynı zamanda oyun çizgisel ilerliyor, yakın dövüş odaklı bir oyun, Türkçe dil desteğini de barındırıyor yani. Abi yenir ya, Omega 3 yani böyle oyunlar yenir. Star Wars Jedi Fallen Order. İkinci oyunu tuzlu olduğu için listeye almayı pek tercih etmedim. Ben de dedim ki ya arkadaşlar ilk oyununu alayım, hem parası daha ucuz hem de ilk oyunla ikinci oyun arasında tabii ki de fark var. Ama ilk oyunda ikinci oyun kadar güzel. Şimdi bu oyunun belli başlı sıkıntıları var. Bakın dövüş mekaniği çok iyi olsa da ikinci oyunda beğendiğim, ilk oyunda olmayan tek bir şey var. Abi haritada çok git gel yapıyorsun. O kadar yapıyorsun ki yani artık diyorsun ki ya Allah'ım hani niye bu oyuna bunu eklemediniz? Neden eklemediniz? Çok uğraştırıyor git gel yapması. Güzel bir oyundur kendisi. Fiyatı da bence iyi düşmüş. Star Wars serisini seviyorsanız, daha doğrusu evrenini seviyorsanız bakılabilir. Dövüş mekanikleri gayet güzeldir ve yani hani güzel yani, evet güzel. The Forest. Arkadaşlarla biraz takılalım, oyun oynayalım, hayatta kalmaya çalışalım diyorsanız The Forest'ı zaten biliyorsunuzdur ama bilmeyenler veya şöyle diyeyim zamanında almayanlar için söylüyorum. Alın artık yani bu oyunu alın. Zaten 2 dolar arkadaşlar. Bence arkadaşlarla böyle güzel vakit geçirmek isteyenler için değecektir 2 dolar. Ha, paranız varsa bu oyunu da alabilirsiniz. Bu da onun devam oyunu. Bu da aslında güzel ama ben The Forest kadar beğenmedim kendisini. Titanfall 2. EA'in başyapıtlarından biri olan bu Titanfall 2 çıktığı zaman hem hikaye kısmıyla hem de online kısmıyla dikkatleri baya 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 oyuncuların üstüne çekmişti. Abi şimdi Titanfall 2 FPS shooter oyunu ama oynadığınızda diğer FPS shooter oyunlarından ne fark olduğunu anlayabileceğiniz bir oyun kendisi.
Ben özellikle hikayesini böyle çok hani böyle nasıl desem orta seviyede bulmuştum ama oynanışını çok beğenmiştim. İşte silahlar, vuruş hissi, görsellik, oynanış, çeşitlilik falan benim için güzeldi. Ha bir de şu titan olduğumuz sahneler, böyle titanlarla savaştığımız sahneler falan acayip iyiydi. 2-3 aksiyon sahnesi de var diye hatırlıyorum. Biraz oyunu eskiden oynadığım için tam hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Var diye hatırlıyorum. Onlar da güzel. Bu 7-8 saat süren bir oyun yani oynayabilirsiniz. Tomb Raider 2013. Kendisi şey. Evet, bu silelim bunu. Şaka şaka arkadaşlar, yani şaka, arada şaka yapmak gerekiyor. Yani video komik olsun, onunla uğraşıyorum. Neyse. Kendisi Lara ablamızı oynadığımız TPS aksiyon shooter oyunlarından bir tanesi. 2013'te çıkmasına rağmen hala taş gibi olan bir aksiyon oyunudur ve böyle indirimlerde de kaçırmamanız gereken bir oyundur. Hala almadıysan alabilirsin. Ha bu arada bu oyun reboot. Reboot mu deniyor, reboot mu deniyor, ne deniyor bilmiyorum. O ne diyecekler için hemen açıklayayım arkadaşlar. Bu oyunda şimdi Lara Croft'un öncesini biliyorsunuz zaten, böyle çok oyun çıktı. Eskiden 1990 yıllarında işte 2000 yıllarında falan çıkıyordu. Bu seride Tomb Raider 2013, Rise of the Tomb Raider ve Shadow of the Tomb Raider gibi 3 oyunda Lara Croft'un karakter aynı ama hikaye farklı. Yani paralel evrende geçiyor gibi düşünün. Yani Call of Duty'nin son çıkan oyunları da böyle. Yani şu oyunlar da böyle. Bu oyunda böyle bir hikaye barındırıyor. Yani öncesinde oynayanlar için, bu oyunu ilk kez oynayacaklar için kafaları karışmasın diye böyle bir bilgi verdim. Belki gereksizdir. Neden de ben de bilmiyorum, evet. Oh be. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. 33 tane oyun önerdiğim video sonunda bitti arkadaşlar. Evet biliyorum biraz böyle kelimeleri şaşırdım, onu yaptım bunu yaptım. Çünkü bir yıldır video çekmiyorum. Ve bir yıl sonra böyle ara verince ve başlayınca bakın şu an bile zorlanıyorum hani kelimeleri bir araya böyle aklımda kurmaktan. Yani zor bir iş abi. Hala da zormuş, anlatadığım kadar zor. Daha editlemesi var, oyusu var, buyu var ama siz tabii ki de like atarak ve kanala abone olarak bunların karşılığını verebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuz ne olsun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.